Kürtçe bir dizeyi okuması ve onun üzerinden bir tartışmayla Sayın Meclis Başkanımızı itibarsızlaştırmaya çalışmak aynı zamanda Gazi Meclise de bir hakarettir, saygısızlıktır. Bu ülkede binlerce yıldır konuşulan, ninnileriyle insanların büyüdüğü, sokakta, çarşıda, pazarda, divan edebiyatlarıyla bir kültürü inşa eden kadim bir dil olan Kürtçeyi yok sayma, bilinmeyen bir dil olarak kabul etmek kabul edilemez. Kürtçe bu kadim toprakların en kadim dillerindendir ve Kürtçeyi inkar etmek bu anlamda asla ama asla kabul edilebilir bir tutum değildir. Kürtçe bilinmeyen bir dil değildir. Kürtçe yaşayan bir dildir. Sokakta, çarşıda, pazarda, yine edebiyat eserlerinde ki biz hükümetimiz, AK Parti hükümetleri Kürtçe televizyonla yine eserleri ortaya koyduk. Kimse bu anlamda Sayın Meclis Başkanımızın bu ortak duyguyu dile getiren tavırından dolayı da itibarsızlaştırmasını asla kabul edemeyiz. Kimse Selahaddin Eyyubi ile Alparslan'ın evlatlarını asla ama asla birbirinden ayıramayacaktır. Kardeşliğimizi bozamayacaktır. İşte terörsüz Türkiye birliğimizi, beraberliğimizi koruyarak daha güçlü yarınlara ulaşacağımız bir projedir ve milletimizin hakemliğinde en birliğimizi, beraberliğimizi koruyacak şekilde de başarıya ulaşacağına inşallah inancımız tamdır. Bu duygularla genel kurulu aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.